Sen hangi takımı tutuyorsun kızım?
Kocamın takımını, Fenerbahçe'yi efendim.
Aferin sana kızım. Başka takım tuttuğunu duymayayım sakın. Evet, karar. Gereği düşünüldü.
Fenerbahçe için bir cam kırılmış, çok mu öğretmenim?
Fenerbahçe için bir cam değil, bin cam feda olsun Fener!
Giyinin çocuklar. Uzak uzak. Ne yapalım? Biz de maça gideriz. Mahmut Hoca da bizi kovar.
Ne yapıyorsunuz? Durun.
Kaçarız biz. Fener'in maçına canımız feda.
Lan kaymakam Allah cezanı vermesin be. Ne yapalım, seyret bari maçı.
Olur, hem de Fener'in maçı var.
Bağ'ın orada buluşalım bari çıkışta. Allah manyağı. Deli bu ya. Fenerbahçem benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var?